Selam arkadaşlar. Bugün saç masajı ile ilgili kısa bir video paylaşmak istedim. Bu konuda bazı kafa karışıklıkları mevcut. Biraz da bilgi ve sitemizde konu başlığı eksiğimiz var. Aslında <clears throat> uzun bir konu başlığımız var bu konuda ama kısa bir derleme yapmam gerekti. O yüzden videoyu çekmek istedim. <clears throat> Öncelikle masaj saç tedavisinde tamamen sonuç verici, bütün tedavilerin gereksiz kılacak kadar güçlü bir yöntem değil. Ama saçı korumak, derinin elastikiyetini ve saç çıkış gücünü yakalayabilmek ve tedavilerin etkisini arttırmak için çok iyi bir yöntem. Yalnız saç masajında bazı eksik durumlar var, eksik anlayışlar var. Yanlış yapıldığını düşünüyorum. Saçın dökülen kısmına insanlar yoğunlaşıyor. Öncelikle bu doğru değil arkadaşlar. Sorun her ne kadar dökülen yer gibi gözükse de aslında sorun dökülmeyen yerlerde. Yani biraz açmam gerekirse dökülmeyen sağlam yerlerden dökülme olan saçlı deriye kan akışında sıkıntı oluyor. Bir bariyer var ya da bariyer alanları var. Küçük geçiş, kan akışı geçişine ve dokunun kendini saç üretecek şekilde muhafaza etmesine engel olacak kan akış bozuklukları var. Dolayısıyla oradaki derilerin matriksi de yapısı da değişiyor. Onun için öncelikle vurgulamak istediğim saç olan yerden saçsız ya da sağlıksız kısma doğru akışlarda nasıl ifade edeyim? Akış bozuklukları var arkadaşlar. Bir yağmur yağdığında bir zemine baktığınızda suyun aynı şekilde akmadığını görürsünüz. Bazı yerlerde göllenme olur. Bazı yerlerde yağmur tamamen akar gider, hiç durmaz. Kimi yerlerde de damlalar ve birikimler mevcuttur. Saç derisini aynı bu şekilde düşünebiliriz. Bazı yerlerde göllenmeler var. Mesela saçımızın <clears throat> favori ve ense kısımların dikkat ederseniz bir tipik bir dökülme tipinde yeni başlamış. Üst kısımlar zayıflar giderek ama ense ve favori kısımları gayet güçlüdür. İşte burada bir akış bozukluğundan derinin sağlık indeksi olarak sağlıklı yapının bütün saçlı deriye oranladığımızda bazı alanların küçük alanların giderek büyüdüğünü ve saçlı yapıda bozulmalar olduğunu göreceksiniz. Bunu bir çeşit dolaşım bozukluğu diyebiliriz.
Bizim saçımızın en güçlü olduğu noktalar enseler ve favoriler arkadaşlar. Burada saçların beslenme ile ilgili bir sıkıntısı yoktur. Buradaki saç derisi de çok güçlüdür. Matrix kalındır. Yağ dokusu, derinin diğer katmanları tamamen elastik ve kalındır. Burada dolaşım sorunu yoktur. Ancak yukarılara çıkıldıktan sonra bazı bariyerlerle karşılaşılır, bozulmalar vardır ve ben burada kan göllenmeleri olduğunu iddia ediyorum. Hatta iğneleme yapan arkadaşlar dikkat edecektir. Bazı yerlerden hiç kan çıkmaz, bazı yerlerden müthiş kan adeta fışkırır. Bunun sebebi işte belirli lokal bölgelerde bunda damar yapısının ve deri matrix yapısının, deri dokusunun kendisinde bozulmalardan dolayı kan akışı tamamen gerçekleşmez ve göllenmeler oluşur. Bundan dolayı da düzensiz ya da düzenli dökülmeler ortaya çıkar. Şimdi masajı nasıl yapacağız arkadaşlar, buna gelelim. Şimdi saçların güçlü olduğu, kan akışının güçlü olduğu, derinin yapısını koruduğu yerler favoriler ve enseler dedik, değil mi? Evet. Şimdi biz kan akışını ve matriksteki bütün dokuyu yukarıya doğru sıvazlayacak şekilde masaj yapmamız lazım. Ben ufak bir video çektim. Şimdi onu size göstereceğim arkadaşlar. Ekran kaydıyla göstereyim size çektiğim videoyu arkadaşlar. Şu şekilde parmaklarımız, ellerimiz bu pozisyonda saçımızın favori kısımlarından yukarıya doğru adeta saçımızdaki kanı, derimizdeki kanı yukarıya doğru sıvazlayarak bir masaj yapıyoruz. Buna yaklaşık 3-4 dakika yaparsanız, günde de bunu 2-3 kere tekrar ederseniz çok çok iyi sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Masajımızı bu şekilde yaptığımız takdirde ilk bir ayda saç derinizde güzel bir yumuşama ve saç dökülmesi yaşayan yerlerde de rahatlama, kaşıntıda, uyuşuklukta, hissizlikte azalma olarak görmeye başlayacaksınız ve 2-3 ay içerisinde de çıkışları görebilirsiniz. Masajla, bu şekildeki masajla amacımız saçlı deride komple kan akışını homojen bir hale getirmek. Her yere akışı sağlamak, belirli yerde de göllenmeyi önlemek, saçın bütün kısımlarına kan akışını sağlamak ve böylece saç dökülmesinin, saçtaki kaşıntının, uyuşukluğun ve en önemlisi derideki geri çekilmenin, matriksin, deri katmanlarındaki incelmenin, aşınmanın önüne geçmek. Bunu yaparsak Çok büyük ihtimalle saçlarınızı koruyabilirsiniz arkadaşlar. O kadar iddialı da söyleyebilirim. Ama doğru yaparsanız, tekrar ediyorum. Saçın favori ve ense kısımlarında biriken ve yukarıya çıkamayan kanı ya da yeterince çıkamayan kanı ellerimizle yukarıya doğru aşırı, çok aşırı sert yapmadan videoda gösterdiğim gibi 3-5 dakika, yani hiç yapamıyorsanız 3-4 3 dakikada yeterli olur. Günde 2 ya da 3 kere yapmanız çok çok faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.